Şimdi uzaktan bir şut. Doğan girdi orada araya. Doğan. Doğan mükemmel bir pas attı orada. Şimdi bir şut, mükemmel bir gol. Hocam isim ne? Şut. Doğan girdi orada araya. Doğan. Doğan mükemmel bir pas attı orada. Şimdi bir şut, mükemmel bir gol. United. Hızlı kullandılar orada. Ve en geriye döndü kalesine. Şimdi içeriye doğru Doğan girdi orada araya. Doğan bıraktı şimdi pasını. Şimdi bir şut, mükemmel bir gol. Doğan bıraktı şimdi pasını. Şimdi bir şut, mükemmel bir gol. İçeriye doğru Doğan girdi orada araya. Kalecide kaldı top. Şimdi elini uzun oynadı orada. Doğan'ın kafası. Şimdi Osman, şimdi bir şut, mükemmel bir gol. Alhalla'nın golü. İsmi ne şunun abi? Şimdi Osman, şimdi bir şut, mükemmel bir gol. Alhalla'nın golü. Anla Osman. Osman. Şimdi Osman'ın şutu Doğan'dan döndü. Karşı karşıya kaldı. Şimdi bir şut. Kaleci mükemmel çıkarttı orada. Uzun oynadı orada. Ahmet girdi orada araya. Ahmet. Ahmet güzel çekti orada Ahmet. Ahmet'in şutu. Kaleci mükemmel çıkarttı. Doğru Tolga'dan sekti Doğan'a. Doğan. Doğan bıraktı orada Doğan. Tekrardan istedi orada Doğan. Doğan'ın şutu yandan out.
Onları basmana gerek yok o kadar.
Pasını Doğan. Şimdi verdi pasını Semih'e. Semih uzaklaştırma çabası, Hüseyin'de kaldı top. Hüseyin karşı karşıya bir şut. Kaleci mükemmel çıkarttı. Ahmet'in golü. Ahmet. Ahmet Cander'in golü bu. Biliyoruz be abi. Durumu 3-1. Karşı karşıya bir şut. Kaleci mükemmel çıkarttı. Ahmet'in golü. Ahmet. Ahmet Can değerlendiremedi. Şimdi verdi pasını Hasan'a. Hasan. Hasan topla geldi orada Hasan. Hasan Hüseyin'e doğru mükemmel bir pas. Hüseyin'in şutu, mükemmel bir gol. Hüseyin Cander'in golü.
Hüseyin Cander. Yine doğru mükemmel bir pas. Hüseyin'in şutu mükemmel bir gol. Hüseyin Cander'in golü. Oynadı orada. Tolga. Tolga içeriye doğru Hüseyin'e. Hüseyin içeriye, Ahmet'in şutu. Kaleci mükemmel çıkarttı orada. Taç kullanacak Valhalla.
Hadi beyler tempo. Hadi. Karıştır karıştır. Hadi Valhalla hadi.
Şimdi içeriye doğru Doğan yetişemedi. Bir şut, mükemmel bir gol. Valhalla farkı 2'ye çıkarttı. Furkan'ın golü. İçeriye doğru Doğan yetişemedi. Bir şut, mükemmel bir gol. Valhalla farkı 2'ye çıkarttı.
Yedi o zaten kırmızı.
Ahmet Cander kırmızı kart gördü. Ahmet Cander gördü şimdi kırmızı kartı. Kartı. 17 United gördü şimdi kırmızı kartı. Mükemmel sıyrıldı. Şutunu da çekti. Savunmadan döndü. Taç kullanacak şimdi Valhalla. Şimdi karşı karşıya kaldı, bir şut. Mükemmel bir gol daha. Valhalla 5 yaptı. İsmi neydi? Karşı karşıya kaldı, bir şut. Mükemmel bir gol daha. Valhalla 5 yaptı. Şimdi Emre. Emre. Şimdi bıraktı Tolga'ya. Tolga. Tolga şimdi bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin içeride, Osman'ın vuruşu. Direkten de Osman'ın golü. Osman. Osman Çetinkaya'nın golü. Hüseyin'e, Hüseyin içeride, Osman'ın vuruşu. Direkten de Osman'ın golü.